Ben sana demem.
Merhaba arkadaşlar, bugün kedi besliyorum. Ya içmiyor, bu tırnağını batırıyor.
Tamam. <laughs> Tamam. Aç, aç, aç ağzını. İçmiyor musun yoksa?
Başka getir, bu içmiyor.
Gel. Şimdi bakalım.
Başka kedi de.
Yavru kedilerimizin annesi yokmuş.
Kaybolmuş şurada.
Evet.
Buldular. Bulmuşlar. Ama şimdi öbür kedilere bak.
Ve 3 tane daha var burada.
Gördüğünüz gibi çok tatlılar.
Bir sürü var.
Bu şişko ponyo.
<laughs> Hepsi. Şimdi birini besle.
Evet, birini besleyelim şimdi.
Şu şişkoyu besledim.
Şişko şu an. Yeni besledik Şişko'yu, o yüzden.
Şunu besleyelim.
Ahmet sen oradan çekil.
Şunu beslemedim.
Evet, onu besleyelim.
Şey otursun Tuncay.
Bunu koyalım.
Arkadaşlar yavru kedilerin burasına tuttuğunuzda direkt kesiliyor ama şimdi olmuyor.
Gel otur Tuncay. Bunları besleyelim.
Bir tane daha.
Önce otur bakalım. Düzgün otur. Gel.
Adam gibi yapma.
Tut Tuncay.
Mehmet şuna bak, uyudu burada.
Tuncay biberonu tut. Hı.
Bir şey diyeceğim, güneşten uyudu bu.
Tut.
İç.
<laughs>
Şişko.
Birazcık havaya kaldır. Ya of, gerçekten bir böyle düzgün sev.
Küçük ya, sevemiyorum.
Hı.
Hayır hayır hayır, oraya al al. Kedinin canı acır.
Nereye, ne oldu?
Oduna kendinin karnını verdi.
Mehmet. Ha, kendisi yaptıysa sorun yok, tamam. Tamam. Sen de doydun artık.
Doydu bu. Son bir tane kaldı.
Hangisi kaldı? Hayır. Değil. Böyle sevelim.
Miyavlama.
Kamera.
<laughs> Çok tatlı.
Bici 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 bici.
Bir yana koyayım mı? Dililili. Çok tatlısın. Aa.
Korkma.
<laughs> Suratıma çıkacak. Bu erkek. Bu kız mı?
Hayır, bu dişi.